Arkadaşlar, sınavda en çok çıkan güncel soruları bugün yapacağız. Soru bir. Otobana girmek istiyorsunuz. Şimdiden sinyal verebilir misiniz? Doğru cevap hayır. Otobana girerken tam gireceğiniz anda sinyal vermeniz gerekiyor. Şu an erken. Yani otobana giriş yaparken, girerken değil, ortasında değil, tam girerken sinyal veriyorsunuz. Doğru cevap hayır. İkinci soru. Yanlışlıkla buraya girdiniz. Burada U dönüşü yapabilir misiniz? Doğru cevap evet. Girilmez bir levhaya girdiğinizde telafisi mümkündür. Geri dönmek zorundasınız. Buraya giriş yasak olduğu için burada en kısa zamanda geri dönmek zorundasınız. Üçüncü sorumuz. Evet arkadaşlar, buraya durup yolcu indirebilir misiniz? Doğru cevap hayır. Bu işaretin anlamı acil durum hariç buraya duramazsınız ve yolcu indirip indiremezsiniz. Dördüncü sorumuz. Burada kim önce geçer? Dört mü beş miydi soru? Dördüncü soruda mıyız? <clears throat> Buraya, buradaki öncelik hakkı kime ait? İlk önce beyaz araba ana yoldan geliyor. Sonra motor ve en son yaya. Hocam üçgen levhası var. Üçgen levhası yayalara ait değil. Yandan görüyorsak yayaları beklemeyiz. Tekrar edelim. Önce araba, motor, en son yaya. Evet, dördüncü soruymuş. Şu anda beşinci soru. Evet. Burada kamyonu araba sollayabilir mi? Doğru cevap evet. Araba kamyonu sollayabilir. Çünkü o levhanın anlamı otobantta iyi baktığımızda otobant olduğumuzu hatırlatıyor ve otobantta geliş olmaz. Viraj bile olsa otobantta sollayabiliriz. Bu levhanın anlamı üç şerit meydana geliyor demek. Geliş yok, ileride üç şerit meydana gelecek anlamındadır. Çok tehlikeli bir sınav sorusu. Burada biz sollayabiliriz. Arkadaşlar bugün bu kadar. beş tane güncel soru size paylaştım. Her hafta paylaşacağız. Ve bizi takip etmeye devam edin. Yorumlarınızı bekliyoruz. Başka zaman haftaya görüşmek üzere. Saygılar.